Satılan bisiklet sayısı olduğunu bilmiyorum fakat o oransal olarak birbirleriyle aralarındaki ilişkiyi bulabilirim daire grafiği sayesinde. Yani altmış derece olduğu için, yani altmış tane kadın bisikleti varsa doksan tane erkek bisikleti satılmıştır. Çocuk bisikleti de altmış doksan da yüz elli iki yüz on tane satılmıştır. Tabi bunlar kesin rakamlar değil. Yani eğer bu, bu altmış ise bu doksandır, bu da iki yüz ondur. Ama bu altmış x ise bu doksan x'tir, bu da yüz on x'tir. Ha bunları sadeleştirebilirsin. Yani bunu mesela ikiye böldüm. Hatta ona böleyim. Eğer bu altı x ise bu yirmi bir x'tir. Bu da dokuz x'tir. Hatta üçe bölünüyorlar, bir daha da sadeleştirebilirim. Eğer bu yedi x tane ise bu iki x tanedir. Bu üç x tane satılmıştır. Ya bunlar hep derece sayesinde ulaştığım oranlar. Biz bu en küçük oranlardan devam edelim. Yani çocuk bisikletinden yedi x tane satılmış. Yetişkin erkekten iki x tane satılmış. Yetişkin kadından da üç x tane bisiklet satılmışsa elde edilen gelir yedi x çarpı dört yüz, çocuk bisikletinden iki bin sekiz yüz x gelir elde edilir. Yetişkin erkekten iki x çarpı beş yüzden bin x gelir elde edilir. Kadından da üç x çarpı beş bin beş yüz x gelir elde edilir ve bu gelirlerin toplamı otuz bir bin sekiz yüz T L'ye eşit olur. Normal denklem kuracağız. Yani bunları toplayacağız. üç bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz, beş bin üç yüz x otuz bir bin sekiz yüze eşitse otuz bir bin sekiz yüzü beş bin üç yüze böleceğiz. otuz bir bin sekiz yüz bölü beş bin üç yüz. Bu iki sıfırla bu iki sıfır sadeleştikten altı ise çocuk bisikleti altı çarpı yediden kırk iki bulunur.